Evet, bugün enerji çalıştayı için buradayız. Ee, onun açılış töreninde beraberiz. Çok fazla sözümü uzatmayacağım. İkinci e, cümlemi bildiğimiz bir konuyla devam edeceğim. Bildiğimiz konu bizim Türkiye'de tabii kaynaklarımızla ülke sınırlarında elde ettiğimiz enerji, e, kullandığımız, e, başta sanayide kullandığımız ve evsel amaçlı kullandığımız enerji tüketimi için malum yetmiyor. Bu ne demek? Biz enerjiyi dışarıdan almak durumundayız. Hatta pek rahat söyleyebiliriz ki biz enerji bağımlısı bir ülkeyiz. Bu anlamda bu bilinçle hareket ettiğimizde enerji konusunda elde ettiğimiz best practice'ler, elde ettiğimiz tecrübeler, öğrendiklerimiz, bunları firmaya özgü saklı tutmaktansa hep beraber paylaşalım istedik. Bu bilinçle hareket ettiğimizde bunun bireysel, firmaya özgü bir hareket değil, hatta ve hatta il dışında, yani vatani ve asli bir görev olduğu bilincindeyiz.
Maliyetlerinin yüksekliği, enerji verimliliğinde farklı çözümleri çok daha önemli hale getiriyor. Sayın Operasyonlar Müdürümüz Tuncay
Birlikte merhabalar Sayın Genel.
Değil, aynı zamanda çevrenin ve iklimin korunmasından dolayı da enerji kullanımının verimli haline getirilmesi ekonomik süreç içerisindeki anlamı da çok büyüktür. Çünkü hemen hemen her üretim faaliyeti enerji tüketimi ile doğrudan.